Sevgi, birlik ve beraberlik insana olağanüstü güçler katan duygular. Biz bu zor süreçte de iletişim içinde ve birlikteydik. Farklı bir bayram geçirsek de, okulumuzu özlesek de birbirinizi ve bizleri hissedin kızlar. İyi bayramlar.
Sevgili kızlarım, sosyal mesafenin büyük önem arz ettiği bu zorlu süreçte bir avuç dua, bir kucak sevgi birleştirir gönülleri, kapatır mesafeleri. Sizlerin ve ailelerinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.
Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli sevgili öğrencilerimiz. Rabbimden niyaz ederim ki birlik beraberlik içinde olduğumuz o çok güzel günleri tekrar yaşayacağız. Şimdiden sizin ve ailenizin Ramazan bayramınızı kutlarım.
Arkadaşlar merhaba. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Sağlık ve huzur dolu nice bayramlara ulaşmanızı diliyorum. Bugünler bize sevdiklerimizin ve sağlığın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Okullar açılıncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın.
Sevgili öğrencilerim, sizleri çok özledim. İnşallah en kısa zamanda kavuşmak dileğiyle. Sizlerin ve ailelerinizin şeker tadında bir Ramazan bayramı geçirmesini diliyorum. Her birinizi ayrı ayrı kucaklıyorum.
Hi guys, wishing you all happy Eid Mubarak. Miss you guys a lot and I wish I was with you. Enjoy yourselves though. Take care. Bye bye.
İyi bayramlar meleklerin şehri Gazze. İyi bayramlar utancımız, açlığımız Afrika. İyi bayramlar Ömer Muhtar'ın soylu çocukları. İyi bayramlar Recep Onbaşı, Salih Uzman, Er Mehmet. İyi bayramlar hanım kız. İyi bayramlar ey hüzün. İyi bayramlar.
Sosyal mesafeye evet, manevi mesafeye hayır. Hepinizin bayramı mübarek olsun, gönüllerimiz bir olsun. Hayırlı bayramlar.
Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi okul sessiz, çok sessiz. Bu süreçte okulun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu hepimiz anlamış olduk. Heyecanla bekliyoruz sizleri. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ailelerinize bol selamlar. Tahtada gördüğünüz gibi arkadaşlar, iyi bayramlar.
Hoşçakalın.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Sevgili kızlarım, sizleri çok özledim. Sağlıklı, güzel günlerde buluşmak dileğiyle bayramınız kutlu olsun.
Değerli öğrencilerimiz, içinde bulunduğumuz sıkıntılı günlerin geçmesi ümidiyle hayırlı bayramlarınız olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kalbimizin ufuklarına bir ab-ı hayat gibi dolan Ramazan nihayete eriyor. Hayırlı bayramlar dilerim. Hepinizi çok özledim.
Değerli öğrencilerimiz, içinde bulunduğumuz sıkıntı günlerin geçmesi ümidiyle hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
مرحبا، حقيقة اشتقت للمدرسة، اشتقت للطالبات، اشتقت للعمل، اشتقت لكم جميعا. أرجو أن نعود إلى المدرسة بهمة ونشاط، وأقول لكم كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك.
Kızlarım, sevgi, dostluk, birliktelik ve okulumuzun kıymetini daha iyi anladığımız bir süreçten geçiyoruz. Hepinizi çok özledik. Bu vesileyle sizlere sağlık ve huzur dolu günler diliyorum. Sizin ve ailenizin mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Esen kalın.
Selamünaleyküm. Sevgili öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz. Her karanlığın bir aydınlığı vardır. Aydınlık günleri bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle nice huzurlu, hayırlı bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum. Siz okulunuzu özlediniz, biz de sizi özledik. Hepinizi seviyoruz.
Sevgili gençler, güzel yavrularım, hepinizi çok özledim. Sizler benim için, hatta bizim için ekmek gibi, hava gibi, su gibi bir anlam ifade ediyorsunuz. Çok kıymetlisiniz. Gençler, hepinizin bayramı mübarek olsun. Rabbim en yakın zamanda afiyetle bizleri birbirimize kavuştursun.
Makif'in kıymetlileri, hepinize şimdiden hayırlı bayramlar, sağlıklı, huzurlu, duaların kabul ve makbul olduğu zamanlar diliyoruz gençler. Kendinize iyi bakın. Rabbim sizlerle olsun.
Sevgili öğrencilerim, sizleri çok özledim. Umarım evde kalmak zorunda kalmadığımız, birbirimize kavuştuğumuz günler çok yakındır. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Allah'a emanet olun.
Buruk da olsa bayram yine bayramdır. Kavuşabildiğiniz sevdiklerinizle ağız tadıyla mutlu bir bayram geçirmenizi diliyorum.
Videomuzu izlediniz. Bütün öğretmenleriniz, yöneticileriniz ve Makif ailesinin bütün personeli ve mensupları olarak sizleri çok özledik. En kısa sürede tekrar sizi aramızda görmeyi umut ediyoruz. Bu süreçte mesafeler uzak olsa da biz hep yanınızda olduk. Bundan sonraki süreçte de yanınızda olmaya devam edeceğiz. Başta YKS'ye gelecek 12. sınıf öğrencilerimiz olmak üzere hepinize üstün başarılar diliyorum. Bu vesileyle bütün öğrencilerimizin, bütün velilerimizin, milletimizin ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.